Şirke götürür.
Anladım.
Ama maalesef bu yapılıyor. Vicdanlarımız rahatsız oluyor, insanların duyguları rahatsız oluyor ve bu yapılıyor.
Çok teşekkür ederim. Sayın Karabulut, sizin sorunuzu alalım.
Sevgili hocam, AKP'nin dini istismar ettiğini düşünüyor musunuz? Bir. İkincisi, son günlerde ülkemizde dönen misyonerlik faaliyetleri, yani Hristiyanların İncil'i çocuklarımıza okutma girişimlerini AKP'nin din konusuna yeterli ağırlığı vermediğine inanıyor musunuz?
Din istismarı deyince bunu iki türlü anlamak lazım. Birisi A kişi dine gerçekte inanmaz, dinle ilgisi olmaz ama dinin ticaretini yapar. Bu açıdan baktığınız zaman bu arkadaşlar için veyahut da benzerleri için böyle bir şey söyleyemeyiz. Bu insanlar gerek AKP'liler gerek Türkiye'deki bütün insanlar %99 Müslümandır. Samimi dindar insanlardır.
Evet.
Dolayısıyla bunlar Müslüman değil de Müslümanlığı kullanıyorlar diyemeyiz. Bunlar samimi Müslüman insanlar.
Ama biraz önceki ifadenizde öyle demediniz.
Ama ikinci fasıl ise Müslümanlığın gereği Müslüman olmak, dindar olmaktır. Dindarlık gösterisi yapmamalıdır. Ama bu gösteri yapılıyor. Bu açıdan baktığınız zaman dolayısıyla vatandaşların teveccühü bekleniyor. Yani vatandaşların ilgisi bekleniyor. O ilgi ne oluyor işte? Çeşitli maddi manevi efendim şeye dönüyor, imkana dönüyor. Bir arkadaşın ifadesi şöyle. Diyor ki gayet samimi, rahat rahat konuşuyoruz, arada söylüyor. Kendisi kitap yayıncısı. Diyor ki hocam diyor sakalımı bıraktım diyor, sakal bıraktım. Ondan sonra işim açıldı diyor. İşim açıldı diyor. Müşterimiz de arttı, her şeyimiz arttı diyor. Yani vatandaşlarımız anlayış gösterdiler diyor. Bunu anlatırken övünmek için de söylüyor. Saf safara da söyledi geçti.
Ama dine alet olduğunun farkında, evet.
Sakalını bıraktığı için evet farkında. Şimdi bu A kişi bakkal dükkanı açıyor, o da aynısını yapıyor. Hemen bir levha asıyor, dindarlık levhası asıyor. Bunu Yahudiler de yapardı. Yahudi manifaturacı dükkanına bir koca besmele asar, başucuna asar kor. Ondan sonra dışarıdan bakan onu Yusuf adını da Yasef adını da Yusuf'a çevirir. Dolayısıyla vatandaşlarımızın o duygularını istismar eder. Bunların olmaması lazım. Bunlar hoş şeyler değildir. Hem dinimize karşı saygısızlıktır, hem de insanlara karşı saygısızlıktır. Belki birkaç kuruş kazanırsınız, belki oy alırsınız, belki makam edinirsiniz ama sonra vicdanlarınız sızlar, uykularınız kaçar.
Çok teşekkür ederiz.
Ülkemizdeki misyonerlik faaliyetleri için söyleyecek bir şeyiniz var.
Misyonerlik faaliyetleri bizim yüreğimizin yarasıdır. Ve bu yara yeni açılmıştır. Bu yara yeni açılmıştır. Misyonerlikle ilgili Ceviz Kabuğu programında ilk defa 2, 3, 4 program yaparak bu işi gündeme biz getirdik. Ve büyük tartışmalar meydana geldi. Şu anda Türkiye'de yüzlerce değil, daha fazla korsan kilise açılmıştır. Devletin himayesindedir. Kanunsuzdur bu kiliseler. Bir daireyi kiralıyorlar. Burada efendim misyonerlik faaliyeti yapıyorlar. Yani dinimizin aleyhine, Müslümanlığın aleyhine konuşmalar yapıyorlar. Türklüğün aleyhine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aleyhine konuşmalar yapıyorlar. Çocuklarımızı zehirliyorlar. Çocuklarımıza din düşmanlığı aşılıyorlar. Vatan millet düşmanlığı aşılıyorlar. Misyonerlik deyince dışarıdan bakan zannediyor ki efendim işte bunlar kendi dinini yaşıyor. Hayır. Hatta misyonerlerin çoğu Hristiyanlığa inanmaz bile. O bir teşkilattır. Misyoner bir görevlidir. O görevde yetiştirilmiş insandır. Karşısına aldığı zaman bir delikanlı, bir sade vatandaşı birkaç gün içinde onu dininden koparır. Öyle kompirme soruları vardır, cevapları vardır. Şüphe ekici beynine, şüphe ekici böyle kompirme bilgileri vardır. Ondan sonra kardeşçe yaklaşır ve o hale getirir ki bir süre sonra adamı elden ayaktan çıkartır, sizden kopartır, kendisine mal eder. Misyonerlik bir devleti, bir milleti içerisinden çökertmek, dönüştürmektir. Milleti içinden dönüştürmek. Güney Kore'nin %1'i bile Hristiyan değildi. Şu anda Güney Kore'nin %40'ı Hristiyan.